Merhaba arkadaşlar, iş ve enerji konusuna devam ediyoruz. Bu kez de sürtünme kuvvetinin yaptığı işten bahsedeceğiz. Şimdi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş sistemde ısıya dönüşen enerji olarak karşımıza çıkacak. Yani sistemde kayıp enerji olacak. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı işi nasıl bulacağız? Öncelikle sürtünme kuvvetini hemen bir hatırlayalım. F S'yi nasıl yazıyorduk? K çarpı tepki kuvveti. Eğer burada olduğu gibi düz bir zemin üzerinde ise tepki kuvveti ne kadar olacak? Cismin ağırlığı kadar olacak değil mi? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi de bulurken normalde iş hesabında F çarpı X'i kullanıyorduk. Burada da F S çarpı X'i kullanacağız. Şimdi burada net iş önemli benim için. Neden? Şimdi kuvvet bunu hareket ettirmeye çalışıyor. Sürtünme kuvveti hareketini durdurmaya çalışıyor. Kuvvetin yaptığı işle sürtünme kuvvetinin yaptığı iş zıt işaretli olacak. Dolayısıyla sürtünmeye kaybolan enerjiyi eksiyle gösteriyoruz burada. Net kuvvetin yaptığı işi de bu şekilde yazabiliriz. Yani W net eşittir aslında F net çarpı X şeklinde yazılabiliyor. Ha sürtünme kuvvetinin yaptığı, yani kuvvetin yaptığı işten sürtünme kuvvetinin yaptığı işi çıkarmışsınız. Ha net kuvvetin yaptığı işi bulmuşsunuz. Aynı şey, değişen bir şey yok. İki türlü de hesap edebilirsiniz. Şimdi bir eğik düzlemin üzerindeyse eğer bir cisim, net kuvvetin yaptığı işe bakalım bir de. Sürtünme kuvvetiyle birlikte. F kuvvetiyle D kadar mesafe aldırmışım buna. Bunun ağırlığının iki tane bileşeni vardı değil mi? Bir şu M G sin alfa, bir de şu M G cos alfa. Şimdi buradaki M G cos alfa neye eşit? Tepki kuvvetine eşit. Yani sürtünme kuvveti ifadesi içerisinde bunu yazacağım. Şurada. Burada net kuvvetin yaptığı iş nasıl bulunur? F eksi F S ona zıt yönlü eksi M G sin alfa şeklinde yazabilirim değil mi? Çarpı D deriz ona da. Bunu da birazcık açarsak F çarpı D eksi F S çarpı D eksi M G sin alfa çarpı D olur. M G sin alfa ya da sin alfa çarpı D ifadesi, şunun sin alfa ile çarpımı bana neyi veriyor? H'ı veriyor. Şurası H. F çarpı D eksi F S çarpı D eksi M G H geldi. Dikkat edin, burası ne? Potansiyel enerji. Güzel. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? Burada net kuvvetin yaptığı iş cismin neyine gitti? Kinetik enerjisine gitti. Yani şu noktadaki kinetik enerjisini nasıl bulacakmışım? Net kuvvetin yaptığı işten yola çıkarak bulacakmışım. Yani sistemde net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisi olarak karşımıza çıkıyor.
Hemen burada bir örnek üzerinden yapalım bakalım. K L yolu arasındaki sürtünme katsayısını sormuş. İlk hızı ne kadarmış? on metre bölü saniye. Son hızı ne kadarmış? altı metre bölü saniye. Hareketine ters yönlü kuvvet. Aynı zamanda hareketine ters yönlü bir de ne var burada? Sürtünme var. F S diyelim. Şimdi W net kinetik enerjideki değişimi verecek bana, değil mi? E K. Net kuvvetin yaptığı işi bulalım hemen. Şuradan yirmi artı F S. İkisi aynı yönlü olduğu için topluyorum. Çarpı X mesafesine kadar iki metre kadar eşittir. Kinetik enerjideki değişim ne kadar onu bulalım. bir bölü iki M iki kilogram V kare yüz eksi bir bölü iki M iki kilogram V kare ne kadar? otuz altı. Buradan da ne geldi? altmış dört yirmi artı F S çarpı iki. ikiye bölersem her tarafı yirmi artı F S eşittir otuz iki geliyor. F S bu durumda ne geliyor? on iki geliyor. on iki Newton'luk sürtünme kuvvetim var. Katsayıyı soruyor bana. Bu cismin ağırlığı tepki kuvvetine eşit değil mi burada? K çarpı N ya da K M G yazabilirim. Bu da ne kadarmış? on iki Newton. K çarpı kütlesi iki kilogram. Yerçekim ivmesi on. on iki bölü yirmi geldi buradan K. Yani o da ne demektir? dörde bölersek her tarafı üç bölü beş. Yani sürtünme katsayısı ne kadarmış? üç bölü beş kadarmış. Devam edelim bakalım. Sadece L M aralığı sürtünmeli olup sürtünme katsayısı bir bölü dört olduğuna göre L M uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Cismi buradan serbest bırakmışım. Şu yüksekliği almış. Burada sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var. Bu iş sonucunda cisim de burada ne yapmış? Durmuş. Önce şuraya geldiği zaman kalan kinetik enerjim ne kadar onu bir bulayım. Yani onu da şöyle diyelim. Bak, başlangıçta hızım var mı? Yok. Sadece neyim var? Potansiyelim var. Yani M G H. H bir diyelim ona. Eşittir. Buraya geldiğimde bu aralıkta sürtünme olmadığı için toplam enerjime eşit olmam lazım. Orada ne var? M G H iki bir potansiyelim var. Bir de o noktada kinetik enerjim var. L noktasındaki hızının karesi diyelim. Yazalım yerine iki kilogram on, H bir yüksekliği beş eşittir. M iki kilogram G on, H iki yüksekliği iki metre artı bir bölü iki M ne kadar? iki kilogram çarpı V L hızının karesi dedik. Buradan ne geldi? yirmi beş ile çarparsak yüz eşittir kırk artı V L'nin karesi mi geldi? At bunu bu tarafa.
Ne geldi burası? altmış. V L'nin karesi. Aslında direkt kinetik enerjisini yazsaydık daha iyi olacaktı. Neyse, o da önemli değil. Buradaki kinetik enerjisini yazalım. bir bölü iki M V L'nin karesi ne kadar? altmış. Buradan da ne geldi? altmış joule geldi. Yani bu aralıkta enerjim ne kadarmış? altmış joule. Yani L noktasında. Şimdi buradan buraya gidinceye kadar durmuş. Yani buradaki bütün altmış jüllük enerjimi ne yapmış? Kaybetmiş. Kime kaybedecek? Sürtünmeye. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı iş neye eşit olması lazım? altmış jüle. altmış jüllük kaybım var benim burada. Onda nasıl buluyorduk? F S çarpı X eşittir altmış diyeceğiz. F S'yi nasıl bulacağız? M G K ile değil mi? Burada M G K çarpı X eşittir altmış dedik. M iki kilogram, G on, K bir bölü dört çarpı X eşittir altmış geldi. Bu durumda yirmi bölü dörtten ne geldi burası? beş. altmışı beşe bölersek X'te ne gelir? on iki metre gelir. O zaman on iki metre yol alıp bu cisim duruyormuş. Devam edelim bakalım. Şekildeki gibi esnemeyen bir iple birbirine bağlanmış olan bir kilogram kütleli X ve dört kilogram kütleli Y cisimlerinden X cismine büyüklüğü on Newton olan yatay F kuvveti uygulanırken sistem serbest bırakılıyor. Yatay düzlemle X cismi arasındaki sürtünme katsayısı sabit ve sıfır virgül beşmiş. Yani K'mız ne kadar? sıfır virgül beş. Olduğuna göre Y cismi yere çarpıncaya kadar geçen sürede F kuvvetinin yaptığı iş. F kuvvetinin yaptığı işi hemen şuradan çıkartalım. F çarpı X diyeceğiz, değil mi? Şimdi bu herif yere çarptığında ne kadar yol alır? bir metre. X cismi de ne kadar yol alması lazım o zaman? bir metre. Yani F kuvveti bir metre boyunca uygulanıyor, değil mi? on çarpı birden burası ne geldi? on joule kadar geldi. F kuvvetinin yaptığı iş. B şıkkına bakalım şimdi. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş W F S eşittir F S çarpı X demek değil mi? O da nedir? M G K X değil mi? M'im ne kadar? X cisminin kütlesi bir kilogram. G on. K ne kadarmış? bir bölü iki yani sıfır virgül beş çarpı X ne kadar? Ne kadar yol aldı burada? bir metre kadar yol aldı. O da ne geliyor? beş joule kadar geliyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Son olarak Y cismi yere çarptığı anda kinetik enerjisi kaç joule olur? Şimdi bunlar hareket ederken bu şekilde bunların hızları eşit olması lazım değil mi? Aynı ipe bağlı oldukları için. İkisinin birden kinetik enerjisi var. Başlangıçta sadece Y'nin potansiyelini alacağım. Çünkü bu potansiyel neye dönüşecek? Sürtünme kuvvetine gidecek. Kuvvetin yaptığı işe gidecek. Bir de bunların kinetik enerjilerine gidecek. Yani M G H diyeceğim. M Y G H eşittir. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işe gidecek. Kuvvetin yaptığı işe gidecek. Değil mi? Bir de kinetik enerjilere gidecek. bir bölü iki M X V X'in karesi ya da V kare diyelim buna. V X demeyelim de. İkisinin de hızları aynı çünkü. bir bölü iki M Y V kare. Şimdi yerine yazıp denklemi bulalım bakalım. M Y ne kadar? dört kilogram. Çarpı G on H bir metre eşittir. F kuvvetinin yaptığı iş nerede? on jül. Artı sürtünme kuvvetinin yaptığı iş nerede? beş jül. Artı bir bölü iki X cisminin kütlesi bir V kare. Artı bir bölü iki Y cisminin kütlesi ne kadar? dört çarpı V kare dedim. Buradan ne geldi? kırk eşittir on beş artı beş V kare bölü iki geldi değil mi? At bunu bu tarafa. yirmi beş eşittir beş V kare bölü iki gelecek. Buradan da V kare ne gelir? on gelir. Şimdi V kareyi niye bulduk? Y cisminin kinetik enerjisini bulabilmek için. Y cisminin kinetik enerjisi neydi? E K Y diyelim. bir bölü iki M Y V kare dedik değil mi? bir bölü iki Y'nin kütlesi ne kadar? dört kilogram. V kare ne kadar? on. Yerine yazdığımda buradan ne gelecek? yirmi joule kadar gelecek Y'nin kinetik enerjisi. Evet arkadaşlar, üç şıkkı da bulmuş olduk. Bir sürü konu özeti gibi bir soru. Şimdi gene güzel bir soru daha. Demiş ki eğik düzlemin iki metre yüksekliğindeki K noktasından serbest bırakılan iki kilogram kütleli cisim L noktasına dört metre bölü saniye hızla ulaşıyormuş. Buna göre cisim L noktasından eğik düzleme, düzlemin yüzeyine paralel olacak şekilde hangi hızla atılırsa K noktasına ancak ulaşır diye sormuş. Tabii ki burada bir de sürtünme var. Zemin sürtünmeli. Şimdi bu aralıkta sürtünme kuvvetine kaybettiği enerjiye ya da sürtünme kuvvetini yaptığı işe W F S diyelim. Başlangıçta neyim var benim? Bir potansiyelim var. M G H kadar, değil mi? Sonra L noktasında kinetik enerjim var. Buna gidecek. Bir de o aralıkta sürtünme kuvvetinin yaptığı işe gidecek, değil mi enerji? Yani buradan ne çıkartabilirim? M iki kilogram G on H ne kadar? iki metre eşittir. bir bölü iki iki L noktasındaki hızının karesi on altı artı W F S dedik. Bu durumda yirmiden on altıyı çıkardığım zaman, pardon kırktan on altıyı çıkardığım zaman Ne kalıyor? yirmi dört joule kalıyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulduk. Şimdi L noktasından belli bir hızla atılacak değil mi? Onu da hangi hızla diye soruyor. bir bölü iki M V L üssünün karesi diyelim. Oradaki kinetik enerjimi. Bu kinetik enerjiyle fırlatıyorum. Bu kinetik enerjinin bir kısmı sürtünme kuvvetine gidecek. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işe gidecek. Diğer bir kısmı da bir potansiyel kazanması lazım değil mi? Şuradaki iki metre yüksekliği alabilmesi için M G H potansiyeline gidecek. Yani bir bölü iki iki çarpı V L üssünün karesi eşittir. W F S ne kadardı? yirmi dört jüldü. Artı M G H ne kadar? kırk. Buradan ne geldi? altmış dört V L üssünün karesi geldi. V L üssü bu durumda ne gelir? sekiz metre bölü saniye gelir. Yani L noktasından tekrar fırlattığım zaman sekiz metre bölü saniye hızla ancak K noktasına ulaşabiliyor. Daha da fazla ileri gidemiyor. Evet, bakalım. Yine güzel bir soru. Şurada şöyle. Yatay düzlemde A E noktaları arası sabit sürtünmeliymiş. Yani şu aralık sürtünmeli. Ve sürtünme katsayısı K, K ile verilmiş. Yay sabiti K olan ve denge konumundan O noktasına kadar sıkıştırılan yayın önüne M kütleli cisim yerleştirilmiş. Yay serbest bırakıldığında cisim O noktasından yaydan ayrılıp, burada yaydan ayrılıyormuş, C noktasında durmaktadır. Yani şuraya kadar gelip duruyormuş ilk durumda. Buna göre yay iki x kadar sıkıştırılıp önüne iki M kütleli bir cisim yerleştirerek serbest bırakılırsa iki M kütleli cisim hangi noktada durur? Şimdi gelelim denklemi yazmaya. Önce yayda depolanan enerji bir bölü iki K X kare kadar başlangıçta değil mi? Eşittir. C'ye gelince durduğuna göre bu aralıkta ne yapmış? Sürtünme kuvvetine sürtünme kuvvetinin yaptığı işe enerji kaybetmiş. Yani M G K X kadar diyebilirim ona da değil mi? Tamamını buraya kaybettiğine göre M G K X'e eşitleyebilirim. Şimdi ikinci durumda bir bölü iki K yayı iki x kadar sıkıştırmışım. Değil mi? iki x'in karesini aldığım zaman dört x kare gelecek şurada. Eşittir. Önüne de kaç M kütleli cisim koyuyorum? iki M. iki M G K X üssü diyelim. Onun da durduğu yere. Şimdi şunları oranladığım zaman bir bölü iki K X kareler gitti. Şurasına geldi bir bölü dört eşittir. M G K'lar gitti. bir bölü iki X üssü geldi. Değil mi?
Buradan da ne gelecek? Pardon, şurayı x kadar aldık ya, şurası iki x kadar olacak. Yani şurayı iki x kadar alacağız. Heh. Şöyle. iki x bölü iki x üssü. Şunlar da gidecek. X üssü ne gelecek bu durumda? dört x kadar gelecek. Yani şurayı x kadar aldık. dört x nereye geliyor? E noktasına geliyor. Demek ki bu cisim bu kez E noktasında duruyormuş. Evet. Devam edelim bakalım. Son olarak yine son güzel bir soruyla konumuzu kapatalım. Yerden iki H yüksekliğinde serbest bırakılan M kütleli cisim eşit X uzunluğunda bölmelere ayrılmış yatay düzlemin M noktasında dengede olan yayı N noktasına kadar sıkıştırıp geri dönmektedir. Bu yayı serbest bıraktığımda cismi gelecek buraya çarpacak, N'ye kadar sıkıştıracak, geri dönecek. Sadece K N arası sürtünmeliymiş. Sadece şu bölge sürtünmeli. K N noktalar arasında her bölmede ısıya dönüşen enerji kaç M G H'tır? Her bölmede ısıya dönüşen enerjiye biz E S kadar diyelim. E S'yi bulduğumuzda zaten bunun cevabını vereceğiz. Sonra da diyor ki yayın M noktasından N noktasına kadar sıkışması sırasında depolanan esneklik potansiyel enerjisi. Yani M'den N'ye kadar depolandığında, sıkıştırıldığında bir bölü iki K X kare kadar enerji depolanacak. Bunun kaç M G H olduğunu soruyor bize. B şıkkında da. Şimdi başlangıçta bunun potansiyel enerjisi ne kadar? M G iki H yüksekliğinden bırakıyorum, değil mi? Eşittir. Bir kısmı nereye gitti bu abinin? Sürtünmeye gitti. Yani üç E S'sini sürtünmeye harcadı. Artı bir de ne yaptı? bir bölü iki K X kare yayda enerji depoladı. X kadar sıkıştırdım. Sonra bu X kadar sıkışmış yay bir bölü iki K X kare, yani serbest bırakıldığında bu enerji hem bu üç E S sürtünmeye kaybedecek gene, hem de ne kadar yükseğe çıkacak? H kadar yükseğe çıkacak. Artı M G H diyeceğim. Değil mi? Şimdi bunları toparladığım zaman bu iki denklemi şöyle alt alta çözdüğüm zaman diyelim. Şunlar birbirlerini götürdü bir. Buradan ne geldi? iki M G H eşittir altı E S artı M G H geldi. At bu tarafa M G H eşittir altı E S geldi. Her bir aralıkta sürtünmeye kaybettiği enerji ne kadarmış? M G H bölü altı kadarmış. Yani A şıkkını bulduk. M G H bölü altı kadar. Şimdi B şıkkına bakalım.
bir bölü iki K X kareyi soruyor bana. Şu denklemi alsam. Şurada. M G iki H bir var. Eşittir. üç E S demiş. Yani üç M G H bölü altı dedim ona da. Artı bir de ne var? bir bölü iki K X kare var. Şurası zaten bir bölü iki M G H. iki M G H'tan bir bölü iki M G H çıkardığım zaman ne kalır geriye? üç bölü iki M G H kalır. bir bölü iki K X kare dediğim şey ne kadarmış? üç bölü iki M G H kadarmış. Demek ki bu da neymiş? üç bölü iki M G H kadar diyebilirim. Evet, bu da güzel bir soruydu. Enerji dönüşümünü özetleyen bir soru. Hem yay potansiyeli hem yükseklik potansiyel enerjisi var. Hem de sürtünme var işin içerisinde. Hepsini görmüş oldunuz arkadaşlar. Evet, yani iş ve enerji ile ilgili görmediğiniz kısım kalmadı. Bunun üzerine bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili soru tipi çok fazla. Sizin de mutlaka oturup ekstra çalışmanız gerekiyor. Bence A Y T kısmının en önemli konusu diyebilirim iş ve enerji. Çünkü fizikte iş ve enerjiyi kullanmadığımız konu çok az. Çok büyük temel oluşturuyor. on birinci sınıfın en önemli konusu zaten bu. Geniş bir konudur ve her sene mutlaka gelir yani. Başka bir konunun altında gelir, başka bir sorunun altında gelir, gene gelir. Yani iş ve enerji bilmeden e, yapamazsınız. Diğer konularda tam olarak oturmaz. O yüzden bu konuya gereken özeni göstermenizi rica ediyorum sizden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.